11 ayın sultanı Ramazan geldi. Vatandaşlar da ilk iftar için alışverişlerini yaptı. Ramazan'da sofraların vazgeçilmezi olan hurmayı almayı da ihmal etmedi. En çok ise Kudüs ve Dallı Tunus hurması tercih ediliyor.
Hurma Ramazan alışverişinde ilk sıralarda yer aldı. Faydası saymakla bitmeyen, onlarca çeşidi olan hurma iftar sofralarında oruç açarken tercih edilen besinlerden. Öte yandan hurmanın çeşitleri ve fiyatı da merak konusu oldu.
Hadi bakalım.
Bolu pazarında hurma satışı yapan Muzaffer Menteş, hurmaların çeşidi ve fiyatına dair bilgi verdi.
Hurmalarımız Cezayir var, İran Natural var, Tunus hurmalarımız var elimizde mevcut olan. Bağdat, Irak hurmaları var. Medine, Meşruk ve Mebrum çeşitlerimiz var. Yine aynı şekilde Kudüs'ten gelen hurmalarımız var elimizde. Fiyatlarımız işte 80 liradan başlıyor. Daha doğrusu 50 liradan başlıyor. İran paketlerimiz 50 lira. 80 liraya Irak hurmalarımız var. Cezayir hurmalarımız 100 lira. İran Natural Tunus hurmalarımız 150 lira. Dallı Tunus 200 lira. Kudüs hurmaları 400 lira, 450 lira, 350 lira boyu da var ama kalmadı elimde. Dışı parlatılmış hurmalardan uzak durmalarını isterim. Mesela Tunus hurmalarında glikoza şerbete batırılma işlemi var. Şu şekilde elinize aldığınızda zaten bu hurma yapışır. Bunun naturali de şu şekilde ama bunda herhangi bir görsel yok ama tadı daha güzeldir. Natural olduğu için biz şimdi hem parlatılmışını satıyoruz hem naturalini satıyoruz. Müşterilere de bunu ifade ediyoruz ama bazı müşteriler işte görsele önem verdikleri için parlatılmış hurmaları tercih ediyorlar.
Ekonomik olarak ise İran hurması tercih ediliyor. Ağırlığı 500 ila 600 gram arası değişen paketin fiyatı 50 lira.
Pahalı hurmalarımız 450 liralık, 400 liralık hurmalarımız var. Yani bazı tabii insanlarımızın bütçesi bunları almaya el vermeyebiliyor. Adet de alıyorlar. 5 tane, 6 tane, 10 tane. Daha pahalı hurmalar da var. 700-800 lira bandında ama ben tezgahımda bulundurmuyorum.
Hurma çeşitlerine göre fiyatlar: Bağdat hurması 80 lira, Cezayir hurması 100 lira, İran Natural ve Tunus hurması 150 lira, Dallı Tunus hurması 200 lira, Medine Meşruk hurması 250 ile 350 lira arası, Medine Mebruk hurması 250 lira ile 300 lira arası, Kudüs hurması 300 ila 450 lira arası, Medine yaş hurmanın 500 gramı ise 80 lira.